Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı ve ayın dokuzu. Biz sabah kalktık, Aslan Aksel'i giydirdim, altını değiştirdim, işte kahvaltısını yaptırdım falan filan derken teyzem geldi, Aslan Aksel'i aldı. Çünkü biz bugün e, bebişimizi görmeye gideceğiz. Bebişimizin cinsiyetini öğrenmeye gideceğiz. E, bilmiyorum ama böyle geceden beri aşırı bir heyecan var. Yani gerçekten acaba kız mı erkek mi diye e, böyle tuhaf bir heyecan var. Bilmiyorum niye ama ya tabii ki bunlar hani e, işin teferruatı, işin cilveleri ama tabii ki ne kadar da olsa insan merak ediyor. Yani o cinsiyet partileri, o partiler falan filan boşa değil. Gerçekten insan hem özeniyor hem merak ediyor. E, dolayısıyla ben de çok merak ediyorum. E, hatta dün akşam o kadar sanırım etkisinde kaldım ki e, dün gece ilk defa, yani Aslan Aksel'de falan hiç böyle şeyler olmamıştı. Dün gece ilk defa bir rüya gördüm. Onu e, doktordan gidelim gelelim anlatırım. E, şu an saat on bir buçuk ve bizim randevumuz birde. Ben bayağı erken kalktım, uyku tutmadı. <laughs> Hemen Aslan Aksel'i hazırladım. Teyzem aldı dediğim gibi. Biz dediğim gibi randevunun saatini bekliyoruz. Sanırım bir e, yarım saatte otuz beş kırk dakikaya falan çıkarız. Çünkü ben artık duramıyorum yani. E, doktorun da sabah gerçi şey varmış, e, ameliyatı varmış. Erken gelmedi dedi ama bilmiyorum. Bakacağız artık. Öyle. E, bu arada biz şu an on yedi artı dörtteyiz. Yani yüzde yüz kesinlikle bir aksilik çıkmazsa cinsiyetini öğrenmememiz için hiçbir sebep yok. Ee, eğer cinsiyetini öğrenirsek akşama küçük çaplı bir e, <laughs> cinsiyet partisi planlıyorum. Ama e, en azından biz çekirdek aile olarak, yani Samet, ben, Aslan Aksel bir balon patlatmayı düşünüyoruz. İşte sadece işin sıkıntısı biz o kağıda bakmadan nasıl akşam edeceğiz? Yani özellikle ben o kağıda bakmadan nasıl akşam edeceğim bilmiyorum. Ama e, bütün aile, yani Samet'le beraber öğrenmek istiyorum ben de. E, o yüzden akşama bekleyeceğiz, yani yapacak bir şey yok. Dediğim gibi işin kısacası e, şu an biraz heyecanlıyım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Neden bu kadar heyecanlıyım biliyor musunuz? Normalde ben Aslan Aksel'de de kesinlikle böyle bir heyecanlıydım. Ama Aslan Aksel'in cinsiyetini öğrenmemiz çok enteresan olmuştu. Onu zaten bilmiyorum anlatmış mıydım anlatmamış mıydım ama e, Aslan Aksel'in e, Aslan Aksel'e hamileyken e, cinsiyetini öğrenmemden önce, yani o haftalar maalesef benim bir kanamam olmuştu ve apar topar doktora gitmek zorunda kalmıştık. E, doktor kanamaya baktıktan sonra ne akla hizmet bilmiyorum ama şak diye bize cinsiyetini söylemişti. E, dolayısıyla o hani e, cinsiyetini öğrenme gibi bir heyecanı yaşayamamıştım. Çünkü ben oraya e, başka bir şey için gitmiştim. Doktor bana e, cinsiyetini söylemişti. Yani o gün benim cinsiyetini öğreneceğim hiç aklımda yoktu. Hiç, çünkü ben tamamen hani çocuğun e, sağlığına odaklanmıştım. Sonuçta bir sıkıntı vardı ve o sıkıntının geçmesiyle alakalı biz oraya gitmiştik. Ama doktor görmüşken onu da söyledi. E, o yüzden hiç bu böyle bekleme, işte cinsiyeti ne acaba diye şey yapamamıştık. Yani böyle o sevinci, o telaşı yaşayamamıştık. Sanırım bunda o yüzden heyecanlandım. Çünkü dediğim gibi böyle bir bekleyişi, böyle bir öğrenme gününü beklemediğim için Aslan Aksel'de. Şimdi de beklediğim için değişik geldi bana. O yüzden de biraz e, fazla heyecan yapmış olabilirim. Neyse dediğim gibi e, saatimiz yaklaşıyor. <laughs> Ben son bir şöyle evi toparlayayım, eve bir bakayım, kendime bir bakayım. Ondan sonra ufaktan çıkalım. Sonra görüşürüz.
Herkese tekrar merhaba. Şu an saat beşe yirmi var. Biz çoktan hastaneden geldik. İşte teyzem Aslan Aksel'i getirdi. İşte onun üstünü falan değiştirdim. Yemeğini zaten oradaymış, öğlen yemeğini. Onu yatırdım. Sonra bir an önce şu e, mutfağı toplayıp akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Falan filan derken saat işte beş oldu, anca oturabildim. Neyse dediğim gibi biz hastaneden döndük. E, doktorumuz cinsiyetimiz için e, net bir şey söylemedi. Ama yüzde seksen, yüzde seksen beş e, belli dedi. İsterseniz onu da yazar veririm size dedi. Biz de ver <laughs> dedik tabii ki. E, dolayısıyla net değil ama yüzde seksen, yüzde seksen beş cinsiyetimiz belli. O yüzden ben de hemen gittim şöyle bir balon aldım. Bunu işte e, doktorun yazdığı kağıdı organizasyoncu. Bizim hemen burada bir mahalle, e, hemen bir üst mahallede bir organizasyoncu var. O da tesadüf yeni açıldı. Oraya gittim, işte kağıdı oradaki abiye verdim. Bunu dedim içini doldur, <laughs> şişir, bana bir zahmet ver. O da sağ olsun hazırladı. Dokunamıyorum bile, patlar diye çok korkuyorum. Ben de şöyle fazladan iki tane mavi, iki tane pembe balon aldım. Altlarını öyle onları şişirip bağladım. Burada yatıyor kendisi. Yani şu an cinsiyetimiz bunun içinde. Ee, aşırı tırsıyorum patlar diye. Yani e, birazdan bu odadan çıkıp bu odanın kapısını kapatacağım. Aslında Aksel şu an uyuyor. Hani bu odaya gelip bu balonu görmesin diye. Yoksa bu odaya gelip bu balonu görürse tamam yani yandık. Ee, o yüzden çok tırsıyorum <laughs> bu balon akşamdan önce patlar diye. Öyle yani işte akşam olsun bakalım e, öğreneceğiz. Ama ben size bir şey söylemek istiyorum. Daha e, gerçekten kağıda bakmadım ve bilmiyorum ne olduğunu ama e, şundan bahsetmek istiyorum. E, dün akşam bir rüya gördüm. Bilmiyorum, belki e, demiştim yani biraz fazla heyecanlıyım diye. E, sanırım onun etkisinden de olabilir. Yani çok fazla düşündüğüm için de olabilir. Net bilmiyorum ama ben Aslan Aksel'de asla böyle şeyler görmemiştim ama dün akşam bir rüya gördüm. E, doktora gitmiştim ve doktorda e, bir kız bebek e, <laughs> haberini almıştım. Bir kız bebek dünyaya getireceğimi öğrenmiştim. Bilmiyorum, dediğim gibi ilk defa böyle bir rüya gördüm. Yani o kız bebeği orada e, resmen böyle ultrasonda görmüştüm. Gördüm yani rüyamda. E, bilmiyorum rüyam çıkar mı çıkmaz mı e, ama dün akşam rüyamda bir kız bebek dünyaya getireceğimi gördüm. Ama şöyle de bir şey var. E, ne yalan söyleyeyim, ben Ee, kız olarak değil ama yani mesela şu an yaşadıklarım, işte hamilelik belirtileri vesaire bana e, sanki erkekmiş gibi geliyor. Çünkü işte canımın çekmediği şeyler veya işte canımın sürekli yemek istediğim bir şey yok ama hani işte e, nasıl diyeyim yani siz anlarsınız benim ne demek istediğimi eğer aranızda hamile varsa. Yani belirtilerim veya işte ne bileyim işte midemin bulanmaması, başımın dönmemesi, aşermemem falan erkek bebeğe işaretmiş ki ben aslında Aksel'de de aynı şekilde olmuştum. Hiç aşermemiştim. Midem falan bulanmamıştı falan. Bunda da aynı. Öyle olunca erkek gibi geliyor. Bilmiyorum. Sanki erkek hissediyorum gibi. Bilmiyorum ama gerçekten bilmiyorum. Kız da olabilir. Yani ilk başlarda tamamen kız hissediyordum. Ama bu belirtiler bu şekilde devam ettikçe, çünkü aynı şeyleri aslında Aksel'de de yaşadım ben. O yüzden erkekmiş gibi geliyor. Bilmiyorum, tabii ki en önemlisi her şeyden önce e, sağlıklı bir bebek olması. Bunlar işin cilveleri ama yine söylüyorum, insan bir merak etmiyor da değil yani. Öyle, şimdi biz Samet'i bekliyoruz. Samet akşam gelsin, artık yemeğimizi yer mi patlatırız, <laughs> yemeğimizden önce mi patlatırız bilmiyorum. Çünkü ben artık bir an önce öğrenmek istiyorum. Telefonum zaten sabahtan beri susmadı. Annemler, kardeşim falan sürekli arıyor. Hani gittim mi, ne yaptın, öğrendin mi? Evet öğrendim diyorum ama hani herkes işte bize söyle bari, ben kimseye söylemem, bana söyle bari, ben kimseye söylemem falan diyor. Ben bilmiyorum ki size söyleyeyim. Ya kağıdın resmini falan istiyorum ama asla kimseye göstermedim. Göstermeyeceğim de. Öyle akşam bekliyoruz. Onlar da bizle dört gözle akşam bekliyorlar. Zaten akşamda bir şey kalmadı. Şurada saat dediğim gibi beşe geliyor. Samet de sanırım iki saate falan gelir. Biz de şu işi bir an önce hallederiz. Artık gerçekten e, merak ediyorum. Ama işte tek sıkıntı biraz e, canımı sıkan, doktor yüzde seksen beş falan dedi. Net değil dedi. İşte yirmi, şu an on yedi artı üçteyim. E, yirminci haftada falan e, detaylı ultrasona girdiğin zaman orada net her şey belli olur. İstersen hiç balon patlatma, orası o zamana bekle dedi. Ama ben tabii ki dayanamadım. Yok dedim, sen yaz ver, ben <laughs> bir an önce patlatayım şu balonu. Çünkü merak ediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Ee, değişirse de değişsin. Yani evlat benim evladım sonuçta. Kız da olsa erkek de olsa hayırlısıyla sağlıkla gelsin. Ama de, yani o net değil ya şu an, böyle yüzde yüz değil ya. Biraz böyle o ıı, kafamı şey yapıyor. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Artık ben balonumu aldım ve akşam patlatacağım. Bakalım öyle. Hadi akşam görüşürüz.
Şimdi biz hazırlandık. Uh, benim cücem de burada. Gel bakayım bir. Aslan. Aslan Aksel. Bir bakar mısın? Oo, bir merhaba de.
<laughs> Biz hazırlandık. Ee, Samet'i bekliyorum. Samet de geldi. Oh, bakalım balonumuzu patlatacağız şimdi. Gerçekten bayağı bir <laughs> heyecan bastı zaman şey böyle zaman yaklaştıkça.
Gel.
Evet, biz şimdi artık balonumuzu patlatacağız.
Gel bak, balonu pat yapacağız oğlum. Oo!
Ee Samet, ne hissediyorsun sen?
Erkek.
Sen erkek mi hissediyorsun?
Yüzde yüz erkek.
Samet yüzde yüz erkek diyor ama ben bilmiyorum. Sen ne hissediyorsun Cüce?
Bir, bir merhaba de.
Hadi bakalım.
Hadi balon patlatacağız aslan. Bak şimdi. Benim iğnemi alabilir miyim?
Alabilirsin ama sen böyle gel. Ya da ben böyle geleyim.
Bak aslan. Bak.
Hadi patlatıyoruz şimdi.
Ee.
Beşten sayıyoruz. Aslan bak.
Hadi beş.
Beş.
Yemin et, sen ciddi misin?
<laughs> Aslan.
Sen gerçekten mi?
Aslan.
Aslan, kız kardeşin olacak senin. Evet. Gel öpeyim seni. Gerçek değil mi?
Kızmış, evet.
İstediğin ayakkabılardan bol bol al şimdi.
Evet. Aslan neredesin? Bak. Kız geliyor Aslan bir tane.
Aslan.
Herkese tekrar merhaba. Görmüş olduğunuz gibi biz balonumuzu patlattık ve bebeğimizin cinsiyetini öğrendik. <laughs> Biraz kısık konuşuyorum çünkü şu an saat on iki ve Samet'le Aslan Aksel içeride uyuyor. Ben de videonun kapanışını yapıp direkt suratımı temizleyip yatacağım. Evet, dediğim gibi e, cinsiyetimizi öğrendik ve bir kızımız olacakmış. Yani kızımız demek bile böyle bir tuhaf geliyor. <laughs> Çünkü yaklaşık iki senedir hep oğlum oğlum dediğimiz için şu an böyle kızımız demek bir garip. Ama olsun, önemli olan sağlıklı olması tabii ki. Ee, şu an mesela şunu düşünüyorum. Demek ki dün akşamki gördüğüm rüya doğruymuş. Gerçekten rüyam çıktı. Allah en önemlisi, Allah tabii ki isteyen herkese nasip etsin bu duyguyu. Kimsenin kucağını boş bırakmasın. Dediğim gibi en önemlisi sağlıklı olması tabii ki. Ama tabii ki insan merak da ediyor, yani ne yalan söyleyeyim, bir heves ediyor, bir böyle hani acaba kız mı erkek mi deyip deyip e, o merakının bir an önce geçmesini istiyor tabii ki. Öyle. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, ben Aslan Aksel'de hamile kaldığımı öğrendiğim ilk günden beri e, kesinlikle bu erkek diyordum. Yani benim çocuğum erkek olacak, erkek olacak diyordum ama bunda öyle bir şey söyleyemedim. İlk başlarda kız hissediyordum. Ondan sonra
Ee, işte dediğim gibi belirtiler bana sürekli Aslan Aksel'le aynı olduğu için hani erkekmiş gibi hissettirdi. Ondan sonra etrafımdaki herkes, bu arada gerçekten etrafımdaki ama herkes ama herkes kız dedi. Ee, bilmiyorum ben de onlardan mı etkilendim ne, bir ara böyle acaba kız mı falan diye böyle hissetmeye başladım. Ee, sonuç olarak bir kızımız geliyor. <laughs> Tabii ki çok mutluyuz. Aslında bu videonun kapanışını Samet'le yapmak istiyorduk ama Aslan Aksel bugün hiç durmadı. O balon patlattıktan sonra resmen çocuk kudurdu. Ve bizim resmen pestilimizi çıkardı. O yüzden Samet onu uyuttu ve direkt kendisi de uyudu. Ee, bir diğer konuda e, kızımızın, <laughs> oğlumuzun diyecektim. <laughs> Kızımızın ismi. Ee, şöyle ben daha doğrusu bizim demeyeyim de benim kafamda kız da olsa erkek de olsa isimleri belliydi. Ya kız da şöyle, ilk günden beri kafamda iki tane isim vardı kız için. Eğer kız olursa kesinlikle bu ikisinden birini koyacağım demiştim. Erkekte net bir şey yoktu ama sonradan erkek de belirlendi kafamda. Yani kız da olsaydı erkek de olsaydı bana göre <laughs> isimleri hazırdı. Sadece Samet'e kabul ettirme kısmı vardı. Ee, dolayısıyla şu an kızımız olacağı için ismi çoktan hazır. Kızımızın ismi Allah izin verirse Elisa olacak. Ee, yani ben <clears throat> dediğim gibi ilk günden beri böyle Elisa'ya takmış durumdayım. Neden o da? Çünkü Melisa, Elisa. Yani e, Elisa'da sadece M yok. Melisa'nın M'si yok. O yüzden e, annesiyle ismi aynı <laughs> olsun diye, hemen hemen aynı olsun diye Elisa koymak istiyorum kızımızın ismini. Samet de tabii ki bu isteğimi geri <laughs> çevirmedi. Çünkü gerçekten hani e, Elisa ile Melisa çok yakın birbirine. Yani Melisa isimli bir annenin Elisa isimli bir kızın olması <laughs> çok hoş bence. Ee, diğer bir isim de neydi biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Ee, aslında ben onu da çok istiyordum ama o annemler falan ona böyle çok saçma falan dediler. Hani daha cinsiyet falan hiç belli değilken ben sadece söyledim. Hani eğer kızım olursa böyle bir isim düşünüyorum demiştim. Ee, diğer bir isim de şeydi. <laughs> Sinek geldi. Asilem'di. Asilem de Melisa'nın tersi. Aslında kulağa benim için Asilem de çok güzel geliyor ama onlar böyle ne bileyim ne, Asilem ne alaka falan filan yapmışlardı. Ee, o yüzden Asilem'den vazgeçip direkt Elisa'ya yöneldim ben de. Allah da tabii ki şimdi bize bir kız evladı vereceği için kızımızın adı Elisa olacak. Eğer oğlumuz olsaydı onun adı ne olacaktı diye soracak olursanız eğer de e, oğlumuz olsaydı onun adı da Noyan olacaktı. Yani ben Noyan istiyordum. E, Noyan Asil olabilirdi. Yani Noyan Asil Erdoğan bence gayet güzel bir <laughs> isim. <coughs> E, ama hani diyordum hani daha hani ben kafamda Noyan Asil olarak belirlemiştim ama e, tabii ki ilerleyen zamanlarda yüzde yüz değişebilirdi veya değişmezdi. Gerçi şöyle mesela Aslan Aksel'de de ben hani Aslan'ı Samet istedi, Aksel'i de ben istedim. E, ilk günden beri Aksel dedim. Kendi payıma düşen kısım için söylüyorum. E, Aksel olarak kaldı. Diğer hiçbir isimler beni, beni cezbetmedi. Bir de Aslan Aksel bence çok güzel uydu. E, bilmiyorum hani erkek olsaydı o isim değişir miydi yoksa öyle kalır mıydı?
Onu zaman gösterir ama hani şöyle bir durum var. Elisa da tek olmayabilir. Yani şimdi Aslan Aksel'in adı çift isim olduğu için Elisa'nın da normalde ismini e, çift olarak da koyabiliriz. Ama e, Elisa'nın yanına e, kısa bir isim gerekiyor. Hani işte Elisa Naz, Elisa Su falan <laughs> kesinlikle değil. Hmm, bilmiyorum. Elisa'nın yanına bir şey belki gelebilir, belki gelmez. Çünkü Elisa bence başlı başına çok güzel bir isim. Ee, bakalım dediğim gibi eğer bir isim gelecek de olursa çok kısa bir isim, yani tek heceli bir isim olması gerekiyor. O tek heceli isimlerden de o Naz veya Su falan kesinlikle değil. Ee, bakalım eğer güzel bir isim Elisa'ya uydurabilirsek belki yanına küçük bir isim de gelebilir. Ama şimdilik kızımızın ismi Elisa. Böyle bu videoyu çekmek gerçekten çok keyifliydi. Ee, heyecanımızı sizinle paylaşmak aynı şekilde çok keyifliydi. Ee, belki siz izlerken biraz abartı veya ne bileyim saçma bulabilirsiniz ama bizim için çok güzel anılar bunlar. İleride işte nasıl oğlumuza bu buradaki videoları anı olarak biriktiriyorsak kızımız için de aynı şeyi yapmak istiyoruz. O yüzden her zaman bizi destekleyip kanalımıza abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.